Oh be, sonunda şehrimizi kurtardık. Karakolumuzu da tamir ettirdik. Yaşasın.
Aynen Kerem komiser ya, yaratıkların gitmesine çok sevindim.
Şehrimizde ne hayalet kaldı ne de başka bir yaratık. Artık kimse bize zarar veremeyecek. Şöyle mutlu mutlu otururuz artık karakolumuzda.
Aynen, hadi gel çay kahve içelim içeride.
Şehirde her şey yolunda gibi görünüyordu ama bilmedikleri bir şey vardı. Her şey yerli yerinde, karakol iyileşmiş ve şehirde hiçbir suçlu kalmamıştı. Arda ve Rüzgar hayalet hallerinden normal haline geri dönmüştü. Korkunç Squid Game bebeği de uzak diyarlara sürgün edilmişti.
Lanet olsun, o şehri ele geçirmeye çok yaklaşmıştık.
Lanet olsun, şehri ele geçiremedik. Ama şehirdekilerin bilmediği bir sorun vardı. Bebek polisin hayaleti, bebek polisin ruhu hayalete dönüşmüş ve içinden dışarı çıkmıştı.
Ne oluyor ya, bir garip hissettim. Ne oldu bana? Sanki içimden bir ürperti geçti. Yaşasın, artık özgürüm. Senin içinde kalmak zorunda değilim. Açlıktan midem guruldadı herhalde ya. Ben yanlış anladım. <laughs> Artık ruhu olarak dışarıya çıktım. Sana bağlı kalmak zorunda değilim. Şimdi istediğim her şeyi yapacağım. Gideyim de bir şeyler atıştırayım ya. İyice başım dönmeye başladı.
Bebek polisin ruhu dışarıya çıkmıştı ve bu şehir halkı için büyük bir tehdit oluşturacaktı.
Oh be, karnım çok acıkmıştı. Sonunda yemeğimi yiyebileceğim. Yaşasın. O kadar acıkmıştım ki kendimi yiyecektim resmen. Şimdi bir ziyafet çekeceğim kendime.
İşte Tepegöz orada. Gideyim de şununla biraz uğraşayım ya. <laughs>
Arkadaşlar çok önemli bir haberim var. Squid Game modunu sizinle paylaşmaya karar verdim arkadaşlar. Telefonunuzda ya da tabletinizde Squid Game moduyla birlikte Minecraft oynamak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey bu videoya like atmak ve kanalımıza abone olmak. Bunları yapanlara Squid Game modunu vereceğim. Hadi videoya devam edelim.
Demek yemek yiyeceksin ha. Seninle biraz uğraşalım.
Yemekten önce yemek duası okunur. O yüzden yemek duası edeceğim.
Bu yemeği yemene izin vermeyeceğim Tepegöz. Seninle uğraşacağım.
Başlıyorum duaya. Allah'ım, bu yemeği bana verdiğin için çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Bu son duan olacak Tepegöz. Açlıktan öleceksin. <laughs>
Ama keşke yanında kola da olsaydı. Ama olsun. Yine de güzel bir yemek. Allah'ım çok teşekkür ederim.
Bakalım yemeğin havalandığında nasıl düşüneceksin Tepegöz?
Ne oluyor? Benim yemeğim havaya uçuyor. Olamaz. Aman Allah'ım, gözlerime inanamıyorum. Yemeğim havada uçuyor. Nasıl olur?
Ne oldu Tepegöz? Yemeğin havaya kalkınca sen de aklını kaybettin değil mi?
Ne oluyor böyle? İnanamıyorum. Hayal mi görüyorum ben? Yemeğim uçuyor şu an.
<laughs> Salak Tepegöz ya, yemeğinin uçtuğunu sanıyor. Ne kadar da saf.
Şimdi anladım. Allah bunu bana yemek istemiyor. Allah bunu yememi istemiyor. Bu domuz çünkü. Ne yaptım ben? Domuz eti yemek haram. O yüzden bunu yememi istemiyor Allah. O yüzden bunu yemeyeceğim. Sağ ol Allah'ım. Bunu yemeyeceğim. Görüşürüz. Ben domuz eti yemem. Çünkü ben İmam Hatipliyim. İmam Hatipliler domuz eti yemez. Hadi görüşürüz.
Salak Tepegöz'e bak ya, yemeğini yemeden gitti. <laughs> Hayalet olmak ne kadar da eğlenceliymiş. O bebeğin içindeyken çok sıkılıyordum. Şimdi aklıma gelen her şeyi yapabilirim. Şu yemeği yerine koyayım da gideyim. Okuldakilere artistlik yapayım biraz. Ne de olsa kimse beni göremiyor.
E çocuklar derse hoş geldiniz. Hayret yani bugün geç kalan yok. Herkes yerinde. O yüzden bugün kimsenin kulağını çekmiyorum. E herkes burada değil mi? Geç kalan varmış demek ki. Gel.
Öğretmenim kusura bakmayın, geç kaldım. Hemen yerime geçsem olur mu? Ne olur dövmeyin beni.
Oo efendimiz hoş geldiniz. Ben de geç kalan yok diye üzülüyordum. Şimdi senin kulağını çekeceğim. Olur mu öyle şey?
Öğretmenim ne olur ya, ne olur, sadece otuz beş saniye geç kaldım.
İstersen bir saniye geç kal. Yine de geç kalmış sayılırsın. O yüzden senin şu kulağını şöyle bir çekelim. Gel bakalım buraya. Gel bakalım sen şöyle. Demek geç kalırsın ha çocuklar. Bakın bu hergele geç kaldı ve şimdi ben onun kulağını çekeceğim.
Öğretmenim yazık, acıyın ona.
Yo, havaya kaldırıyor kulağından tutup.
Eğer siz de geç kalırsanız sonunuz bu hergele gibi olur. O sizi böyle çeviririm dönme dolap gibi. <laughs>
Ah yeter artık bu kadar. Ben ruhu dışarıya çıktım. Demek benim kulağımı çekersin ha. Her ne kadar ruh olsam da, serbest kalmış olsam da o benim yani. O benim bedenim.
Bu hergele salak bebeği görüyor musunuz? Nasıl da kulağını çekiyorum. <laughs>
Evet ya, sonuçta bu benim bedenim. Benimle böyle konuşamaz. Şimdi bittin sen.
Neyse bu kadar kulak çekme yeter. Git yerine otur bakalım hergele seni.
Sen demek benim bedenimin kulağını çekersin ha. Göreceksin sen. Seni tüm sınıfa rezil edeceğim. Sen şu anda beni göremiyorsun ama senin sonun geldi. Bunu anla.
Lan ne oluyor bana? Ah kulağım, ulan yerden havalanıyorum resmen.
Oha, öğretmene bakın, uçmayı öğrenmiş, uçuyor.
Hocam ne oldu size böyle? Nasıl havalandınız?
Ah indir beni aşağı. Ne oluyor? Sınıfı ruhlar bastı.
İşte böyle, sen herkesin kulağını çekersen ben de senin kulağını çekerim, anladın mı? Sen beni göremiyorsun şu anda. <laughs>
Ah uçuyorum. Ne oluyor bana? Biri ambulans arasın.
Sana bu kadar ders yeter, İn bakalım aşağı.
Ah yeter artık. Ah, ah! Ne oldu bana ya? Ne oldu böyle? Aniden havaya uçtum sonra da yere düştüm. Kulağım da çok acıyor. Ah!
Öğretmenim, kulak tanrısı geldi. Siz herkesin kulağını çektiğiniz için sizi cezalandırıyor galiba. <laughs>
Dalga geçmeyin sersemler. Neyse dersimize geçelim ya. Allah Allah garip şeyler oluyor bu sınıfta.
Öğretmenim hayalet gelmiş olabilir.
Ne? Hayalet mi? Hayalet diye bir şey yoktur. Böyle saçmalıklara inanmayın.
Öğretmenim hayır, hayaletler gerçek.
Evet, ben de çizgi filmde görmüştüm, hayaletler gerçekmiş.
Saçma sapan konuşmayın çocuklar. Hayaletten korkmayın ya. <laughs> Hayalet diye bir şey yoktur. Yani onlardan korkmanıza gerek yok.
Demek benden korkmuyorsun ha. Şimdi göreceğiz korkuyor musun korkmuyor musun. Gününü göstereceğim sana.
Yuh ne oluyor? Tüm sandalye ve masaya uçuyor.
Oha ne oldu böyle? Birden masam havaya uçmaya başladı.
Hayaletler geldi. Ben dedim size hayaletler gerçek.
Hayır anneciğim, bu ne böyle?
Yuh hayalet geldi.
Ne hayaleti be, saçmalamayın. Hayalet diye bir şey yok. Birisi sadece bize eşek şakası yapıyor, o kadar.
Ama öğretmenim masa uçuyor. Bu nasıl şaka?
Bence de hayalet geldi ya. Bu ne böyle?
Ulan başlarım şimdi hayaletinize. İşte birisinin eşek şakası bu. Hayalet diye bir şey yoktur.
Ay kaçın, sıkıştık buraya. Hepimizi öldürecek.
Olamaz ya, hepimizi öldürecek bu hayalet.
Ne yapacağız biz böyle? Ne yapacağız? Çok korkuyorum.
Arda, Rüzgar, siz çok güçlüsünüz. Hadi siz gidin de hayaleti döversiniz. Kurtarın bizi.
Aynen aynen Rüzgar, hadi hayaleti dövün.
Evet yaparsınız. Bizi kurtarsanız kurtarsanız siz kurtarırsınız. Hadi.
Evet, yıllardır bu anı bekliyordum. Sınıfa hayaletler basacak ve ben de kurtarıp okulun kahramanı olacağım.
Aynen ya, zaten bizden başka kim yapabilir ki? Kaslıyız, güçlüyüz. Gel lan buraya hayalet.
Aynen, çık karşımıza, mahvedeceğiz seni.
Çık karşımıza hayalet, mahvedeceğiz seni. Yumruklarımın tadına bakacaksın. Gel buraya.
<laughs> Şu salaklara bak ya, bana vurabileceklerini sanıyorlar. Sersemler.
Ortaya çık dedim sana, mahvedeceğiz seni. Gel buraya, neredesin? Çık karşımıza.
Demek benimle kapışmak istiyorsunuz ha. O zaman siz kaşındınız. Size zarar vermeyecektim. Ama şimdi sizi biraz korkutmanın vakti geldi. <laughs> Uçun bakalım. <laughs>
Lan, lan ne oluyor? Arda ne oluyor bize? Havaya çıktık birden. Allah!
Rüzgar, korkuyorum ben. Hayalet abi ne olur indir bize, özür dileriz. Vallahi özür dileriz.
Benimle uğraşmak neymiş görün bakalım. <laughs>
Allah'ım ya Rabbim, Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen yardım et ya Rabbim.
Allah'ım ya, ne yapacağız biz? Arda keşke bulaşmasaydık bu hayalete. Abi ne olur indir. Abi bokunu yiyeyim.
Yuh bu ne? Hayalet bunları da uçuydu.
Vay canına, keşke hayalet beni de uçursa. Hep uçmak istemişti.
Aman yarabbi, bu ne böyle, gözlerime inanamıyorum. Allah'ım yardım et. Allah!
İndirin beni, indirin, yeter artık, evime gitmek istiyorum.
Size bu kadar ders yeter sanırım.
Ne olur indir bizi artık, ne olur. Oh, indik sonunda ya, galiba gitti.
Tabii gidecek, bizden korktu kaçtı, ne olacaktı başka?
Aynen doğru söylüyorsun. Vallahi onu dövmemizden korktu, bizi bıraktı işte.
Demek sizden korktuğumu düşünüyorsunuz ha? Daha yeni başlıyoruz.
Şuna bakın, masalarda eski haline döndü.
Ben size demiştim, hayalet diye bir şey yoktur. Hayalet varsa da hayaletler zaten çok korkaklardır.
Anneciğim ne oluyor? Şimşek çakıyor.
Yuh, ne oluyor böyle?
Tahtada bir şey yazıyor, şuna bakın.
Ah ne? Tahtada bir şey mi yazıyor? Hani nerede? Bu da ne böyle? Hepiniz öleceğiniz. Olamaz!
Hayır, hayalet gitmemiş. Hepimizi öldürecek.
Hayır, ben ölmek istemiyorum. Kaçın.
Kaçın.
Anneciğim ben ölmek istemiyorum. Hayır. Hayır olamaz. Kaçın.
Hayaletten korkmam diyene de bak ya. En önden kaçtı. Hem de camdan atladı. <laughs>
Yuh, öğretmene bakın. Korkudan camı kırdı dışarı çıktı. Ee, ne olacak şimdi? Hayalet gitti mi?
Hayalet gitti galiba. Derdi öğretmenleymiş.
Bizden korkup kaçmış da olabilir yani.
Aynen aynen.
Şimdi onlara kendimi göstereceğim. Belki beni severler, tanışırım, arkadaş olurum onlarla. Merhaba arkadaşlar.
Anneciğim hayalet.
Olamaz hayalet. Abi ne olur zarar verme bize, ne olur.
Hayalet geldi valla ben kaçıyorum.
Olamaz hayalet.
Durun durun arkadaşlar, benden korkmanıza gerek yok. Ben hayalet bebeğim. Sadece size bir küçük şaka yapmak istedim. Öğretmeninizi korkuttum.
Nasıl yani? Bize zarar vermeyecek misin?
Hayır, neden size zarar vereyim ki? Öğretmen hep size kötülük yapıyordu. Ben de ona bir kötülük yapmak istedim. Hem de bir ders verdim. Vay canına, bu hayalet çok havalı.
Vay, hayalet arkadaşımız olacak.
Aramıza hoş geldin hayalet. Bundan sonra arkadaşız. Benim adım Rüzgar.
Benim adım da Arda, memnun oldum.
Benim adım Ferdi.
Ben Tepegöz'üm çünkü tek tane gözüm var.
Ben Venom'um. Ben de Karton Ket'im.
Ben de Tepegöz'üm hayalet, memnun oldum.
Ben de kaslı bebeğim. Memnun oldum arkadaşlar. Böyle küçük bir şaka yaptım öğretmene. Hadi gelin dışarıda oyun oynayalım. Zaten ders de boş. Öğretmen kaçtı. <laughs>
Yaşasın, ders boş. Herkes dışarı.